Beşamel soslu patlıcan musakka. altı adet patlıcan, sıvı yağ. Kıymalı harcı için yarım kilo dana kıyma, bir adet kuru soğan, beş adet sivri biber, dört diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, tuz, karabiber, pul biber. Beşamel sosu için iki yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı un, iki su bardağı süt, tuz, karabiber. Üzeri için rendelenmiş kaşar peyniri. Burada patlıcanlarımız, orada iç harcımız. Daha doğrusu börekmiş gibi mi düşünelim bunu? Böyle kat kat bir şey yapacaksın.
Aynen. En alta patlıcan, üzerine kıymalı biberli bir harç.
Evet. Ön, önce kıymayı mı kavuruyorsun?
Beşamel sos. Öyle yapalım. Kıymayı biraz kavuralım.
Evet, ben sana vereyim. Hatta Fatmacığıma vereyim.
Kıymayı aynen ben alayım Nursel'cim. Onu ben halledeyim.
Şöyle de sana tahta kaşık vereyim.
Tahta kaşık lütfen.
Esinciğimi de hafif böyle çekeyim. Fatma da gözüksün.
Tamam.
Evet. Hemen e, set aralarında bakıyorum eşinin yanına gidiyorsun.
Aynen.
Yeni evlenince mi öyle oluyor bilmiyorum ama çok tatlı gözüküyorsunuz.
Yok.
Aşkım aşkım beni de çek aşkım, böyle çok <laughs> aşkımlı konuşuyorsun.
Teşekkür ederim.
Hep öyle mi hitap şekliniz?
Evet, hep böyleyiz.
Onunki de mi öyle?
O da bana karşı öyledir.
Fatma, sen kaç yıllık evlisin?
Ben üç buçuk dörde yaklaştım diyebilirim aslında.
Aşkımlı mısınız siz de?
Evet, biz de aynı.
Hala aynısınız.
<laughs> Aynıyız.
Anneyle babanız kaç yıllık evli?
Onların da yirmi beş otuz yıl olmuştur.
Peki nasıl, böyle aşkımlılar mı?
Değiller.
Değiller mi? Çok hırlaşan bir çift mi?
<laughs> Ay, yok yani severler birbirlerini de biz gibi böyle çok fazla gösteremez.
Şimdi genelde böyle çok uzun süre evlilikleri olanlar ah cicim ayları derler genelde, evet.
Yani cicim ayları
Kimse gerilmemiş oluyor. Sen e, çocuk için bekledin mi bilerek?
Evet Nursel'cim, e, ben önce biraz evliliğim otursun e, istiyordum.
Bilinçli mi böyle davran?
E, yani bence yapılması gereken de bu.
Seni alkışlıyorum.
Hemen çocuk yapmaya başlıyor e, şimdiki gençler ve daha sonra anlaşamamazlık durumunda olan çocuklar oluyor.
Aynen öyle.
Bu yüzden bir önce evliliğimi oturtayım. Ondan sonra e, ailemi kurmaya başlayayım.
Bravo. Vallahi seni çok tebrik ediyorum.
<laughs>
Çok hoşuma gitti. Biz konuştuk. Siz de duyun istedim. Ee, bence müthiş bir karar vermişsin. Şimdi bir, bir yandan patlıcanları geçelim mi?
biberlerini. Aynen bunları kızartalım.
Fatma, ben senden kıymayı devralayım. Sen patlıcanları al.
Tamam, ben patlıcanları kızartayım.
Ben bununla bununla cebelleşeyim.
Kıymanın üstüne şimdi nasıl güzel doğramışsın.
Evet.
Öyle şey misin genelde?
Teşekkür ederim. Değilim aslında.
E, tak, takıntı mı denir ona? E, simetri mi denir böyle?
Yani güzel doğramaya çalışırım elimden geldiğince.
Evet, çok güzel doğramışsın. Sarımsak da lazım mı?
Güzel olur, yakışır, doğrayabiliriz.
Ben sana doğrayayım onları şöyle küçük küçük.
Hı hı.
Yemekle aran senin çok iyi. Fatma senin nasıl?
Benim de iyi sayılır ama çok da iddialı <laughs> değilim yemek konusunda.
Mecburen mi yani her, her gün?
Ama her bayanın olması gerektiği kadar tabii ki de var Nursel'cim.
Ben bu sıralar ekmeğe taktım.
<laughs>
Ekmek yapmak o kadar zevkli ki.
Ben hiç denemedim.
Kızço hiç normal az önce yaptığımız ekmek işte.
Evet.
<laughs> Onun içine işte tam buğday unuyla yapınca, tahıllar katınca tahıllı oluyor. Ondan sonra domatesli, kuru domatesli, zeytinli yapabilirsiniz.
Çok doğal.
O kadar zevkli ki yapması.
Tamamdır. Salça ekleyelim.
Salçalarını da ekleyelim. Sen almaya başladın.
Ben aynen patlıcanları almaya başladım.
Biber bir kaşık şöyle alır mısın?
Evet. Alalım.
Bir kaşık da domates.
Tamam.
Tuz atacağım.
Tuz, biraz baharat ekleyeceğiz.
Fatma gel. Tuz at şuna bir bakalım nasıl atıyorsun. <laughs> Fatma'nın şu anda hayali varmış.
Hayalimi gerçekleştireyim.
Benim gibi tuz atmak istiyor. Dur. Şöyle bir gör, kaçıl şöyle bir.
<laughs> Şöyle yapalım.
Evet, hadi bakalım.
Ha.
Şimdi Nursel Hanımcığım, sizi gördükçe
Ay çok tatlı.
şöyle seve seve.
Ben her zaman derim, bende böyle bir eski
Başka
Pul biber,
pul
kafalılık var.
kekik, nane,
biber.
Böyle e, babaanne işi şeyleri çok
karabiber biraz biraz koyabiliriz.
Şöyle yeter herhalde.
seviyorum. Bu da tam bir babaanne hareketi bence. Senin de beğenmene çok sevindim.
Çok güzel. Aynen.
Evet.
Tamam. Tamamdır herhalde değil mi?
Tamam, karıştıralım.
Çok güzel oldu. Al. Patlıcanlarımız çok güzel oldu. Fatmacığıma teşekkür ediyoruz. Çok yardım etti bize. Poğaçamızın güzelliği bayağı güzel oldu yani.
Aynen. Pofidik pofidik.
Çok güzel oldu. İpin e, ne işe yaradığını şu an daha iyi görüyorsunuz. Bayağı da kabardı. Elin ne kadar iyi demek ki.
Kabarınca. Evet.
Vallahi.
<laughs> Bal kabağı gibi gözüktü.
Ham evet, hamur işlerinde iyisin.
Aynen. İşte teşekkür ederim Nursel'cim. Şimdi yağı erittik.
Pa
Üzerine iki yemek kaşığı kadar un ekliyoruz.
Patlıcana devam ediyoruz. Burada kıymalı harcımız hazır. Patlıcanlarımız hazır. Şimdi bir beşamel sosa ihtiyacımız var. Sonrasında birleştirip e, fırına göndereceğiz. Günün fotoğrafları yapıyor Ayşen böyle. E, sizlerden gelenlermiş. Herkese çok teşekkür ediyorum gönderileriniz için. Öpüyorum. İyice kokusu çıkana kadar.
Hı hı, kokusu çıkana kadar.
Ben mesela bu beşamel sostan çok e, korkardım e, bu programları yapmadan önce. E, şimdi hiç korkmuyorum. E, iyice de elim alıştı ve ne kadar lezzet kattığını anca yaparsanız anlarsınız.
Evet. Kesinlikle.
Çorbaların falan vazgeçilmezi kıvam veriyor.
Ben de çok kullanırım. Hı hı.
Köpük köpük olana kadar
Artık süt ekleyebiliriz buna.
ne kadar ekleyelim?
iki su bardağı kadar süt koyalım.
Senin yemekle ilgili bu merakın nasıl başladı?
Ee, ben zaten küçüklüğümden beri hep annemin yanında yardım ederdim. Hı hı. Annemle birlikte pasta, börek yapardık. Bir su bardağı daha koyalım.
Sonra okudun tarih bölümünü.
Ee, aynen.
Mm-mm, keyif almadın.
<laughs> Evet, olmadı. Evlendikten sonra tabii iş başa düşünce daha da çok mutfağa girdim, çıktım.
Hı hı. Bir de aşık olunca kocaya, değil mi böyle memnun etmek için taklalar atılıyor, evet.
A- aynen. Evet. <laughs> Ona yaranmak için artık severek yapıyorum. Hobim oldu yani.
Hı hı. Peki blog açma falan, hani o çünkü biraz cesaret istiyor yani, çok iyi biliyor olmak lazım. Çünkü çok acımasız insanlar hemen eleştiriyorlar.
Evet. İlk fotoğraflarıma bak bakarlarsa zaten görürler. Çok da iyi değil. O da zamanla gelişti.
Acemiydin. Hı hı.
Hı hı.
Buradan da cesaret vermiş olalım. Ee, bu tarz işler yapmak isteyenlere. Gerçekten çok hani aşçıları falan asla bir laf söylemediğimi herhalde biliyorsunuzdur. Çok da takdir ediyorum. Her şeyin okulu e, olması gerekiyor. Ama bazı şeyler de yetenek işi. Bunlardan bir tanesi de yemek. Kadınların en iyi yaptığı şey. E, bu konuyla ilgili para kazanan kadınları falan ben çok destekliyorum. Korkmayın, devam edin, yani yürüyün, hiç e, tedirgin olmayın. Beşamel sosun oldu.
Bu tamamdır. Tuz, karabiber ekleyelim.
Börekmiş gibi.
Evet, aslında elimizin lezzetini koymak
Dikkat ediyor musun kendine böyle diyetmiş gibi? Hani dengeler misin?
dengelerim. A- önceden çok fazla dikkat.
Etmiyordun.
Aynen. Artık baktım, gidiyorum. Biraz daha dikkatli olmaya çalışıyorum.
Fatma gitti ya, ablası gitti. Bizimki hemen böyle ı, ı, <laughs> gitmesin ablam dedi.
Dedik birazcık kendi kanatlarını, değil mi?
Burası çok farklıymış ama çok heyecanlı, aşırı.
Evet. Genelde bütün programlarda mesela işte böyle yarışma programlarında falan da bilgi yarışmalarında da evin evde otururken böyle atıp tutuyoruz. Aa, bu soruyu bilemedi falan yapıyoruz ya. İnanın ki e, ekran karşısında bir şey yapmak hiç de kolay değil. Yani bildiğini unutuyordur. Ben çok inanıyorum.
Aynen.
Hani kardeşinin yaşını az önce unuttu, öyle düşünün. Hani ne kadar çok seviyorsun kardeşini.
Düşünün artık.
O yüzden lütfen hani çok böyle şey eleştiri yaparken dikkat edin.
Beni anlasınlar.
Evet.
Evet, bunları
Tek kat mı olacak patlıcanın?
tek katlı olabilir. Arttıysa ikinci katı geçebiliriz.
Bence evet, iki kat olsun.
Hı hı.
Biraz kalınlığı da olur.
Aynen. Patlıcanların üzerine güzelce döşüyoruz.
Bu yemek böyle dinlendikten sonra değil mi, çok güzel dilimlenebilir.
Aynen, sıcakken parçalanıyor ama çok lezzetli bir yemek.
Evet. Hı hı.
Üzerine kaşarını serpelim.
Üzeri böyle kıpkırmızı, böyle kıtır kıtır olana kadar, nar gibi olana kadar iki yüz derecede pişireceğiz.
Evet.
Hamur olmayan bir böreğimiz oldu. Öf, yandan falan çok iyi gözüküyor. Haydi fırına. iki yüz derece.
Aynen.
Eline sağlık. Çok güzel işler yaptın.
Ben teşekkür ederim.
Tarifimizi bir daha izleyin. Mutfağı toplayalım, sonra sunumlar.
Evet.
Oo, Allah Allah.
Nar gibi kızarmış.
Allah Allah.
Süper görünüyor.
Bu ne kadar güzel olmuş. Valla böreklere taş çıkarır demiştim size. Bayağı güzel olmuş kız.
Evet.
Elinize sağlık.
Çok güzel kızarmış. Hepimiz.